Lütfen abone olunuz. Çınar, ajanstaki muhbirin peşine düşerken, Feris, yeni öğrendiği sürpriz gerçekle baş etmeye çalışır.
난 모를 거야.
Bir yandan Mayda'yla boşanma sürecini tek başına kaldırmaya çalışan Kıraç, bir yandan da bir oyuncusunun sette çıkardığı krizleri çözmeye çalışır.
아마 날 모를 거야. 웃고 있는 내 모습은 진짜가 아니야.
Dicle ve Barış ilişkilerini saklamakta giderek zorlansalar da Barış'ın geçmişine yapacakları küçük bir yolculukla aşklarının tadını çıkarmaya devam ederler.
아,
Feris ve Dicle oyuncuları Aslı Tandoğan'ı içine düştüğü zor durumdan kurtulmak için ellerinden geleni yaparken ilginç yollara başvururlar.
나
Feris'in alacağı karar merakla beklenirken bir anda öğrendiği gerçek şok etkisi yaratır.
미워서 한참을 울었어.
Dicle ve Barış için her şey yolunda giderken sürpriz bir ismin ilişkilerini öğrenmesi onlar için her şeyi değiştirecektir.
같아서
Dicle ve Barış ilişkilerini saklamakta giderek zorlansalar da Barış'ın geçmişine yapacakları küçük bir yolculukla aşklarının tadını çıkarmaya devam ederler.
내일이 오면 나는 또다시 어제 입었던 옷을 입고서
Feris ve Dicle oyuncuları Aslı Tandoğan'ı içine düştüğü zor durumdan kurtulmak için ellerinden geleni yaparken ilginç yollara başvururlar. Feris'in alacağı karar merakla beklenirken bir anda öğrendiği gerçek şok etkisi yaratır. Dicle ve Barış için her şey yolunda giderken sürpriz bir ismin ilişkilerini öğrenmesi onlar
나약한 모습은 숨기고 살아야지. 사람들은 겉모습만 판단하니까 하나 둘씩 사람들은 날 떠나가네. 별거 없어 믿은 내 잘못이지. It's hurting me, but I have to pretend no one cares.